Şeyim olmadı. Melike Hanım'la da bir konuşmamız olmadı.
Evet.
Ben e, duygusal bir insanım. E, karakterli bir insanım. Veya kişilikli bir insanım. Hani bir çirkinlik ve güzellik benim için fayda etmiyor. İnsan, benim arayacağım insan da dünyanın en çirkin insanı olsun ama karakterli, kişilikli, namuslu olsun efendim. Ben başka bir şey demiyorum.
İyi ama burada karaktersizlikle ilgili bir şey mi söz konusu oldu sana?
Ya karaktersizlik bir, bir şey e, benim hani olur olumlu olumlu bir cevap değil. Olumlu bir cevap bana vermediler veya beni konuşturmaya bile bir konuşmaya bile nasip olmadı. Ben
Ha, seni itelediler, seni itelediler ve dikkate almadılar diye kırıldın sen anladığım kadarıyla.
hiçbir şey söylemeden. Evet, ben kırılgan bir insanım.
Bir seyir, anladım şimdi.
Benim yani,
Bir seyircimin sana e, sorusu var. Buyurun. Siz mi sormak istiyorsunuz?
Ben annesiyim.
Ha, buyurun. Siz o zaman daha iyi.
Ben Melike'nin annesiyim ben.
E, niçin böyle bir şey düşünmüş Ahmet Bey? Onu itelediniz mi?
Biz e, yok cuma günü burada görüştüler. Kızım çay içmeye karar verdi. Çay içtiler. Çıkışta servis geliyor. Biz otelde kalıyoruz.
Evet.
Otele giden servise bindik. Beyefendi de bindi. Ahmet herhalde ismi.
Evet.
E, ayaktaydı kendisi. Biz otele inmek için arkadaşlarla beraber indik. Burada kalan e, bayanlarla, beylerle.
Evet.
Kendisi de indi sağ olsun bize e, indi. Biz e, indik aşağıya. Tekrar arkasına bile bakmadan bindiğiyle servise gitti. Biz hiç görüşme imkanımız olmadı.
Duyuyor musun Ahmet? O, onlar da diyorlar ki senin için aynı konuda problem var.
Bir Allah'a ısmarladık bile demedi. Arkamıza baktık gitti.
Ahmet duyuyor musun?
Servise bindiğiyle gitti.
Sen diyorsun ki o sen diyorsun ki o bize böyle yaptı.
Görüşemedik hiç.
Onlar aynı şeylerden de kendileri muzdarip, senin onlara bakmadan gittiğini söylüyorlar. Ama sonuçta şöyle bir şey hissediyorum ki her iki tarafta birbirine olumlu olmamış zaten. Çok fazla bu anlamda uzatmanın da bir anlamı yok.
evet.
Melike burada bence adaylarını beklemeye devam etsin. Sen de bize gelip e, bu konuda talepte bulunduğun için teşekkür ederiz, kanalımızı izlediğin için.
Evet.
Sana da başarılar diliyoruz. Sana da mutlu olman için dua ediyoruz.
Ben de Allah'tan bütün e, orada programda çıkan insanlarım.
Peki Melike, çok teşekkür ediyoruz seninle olduğumuz için. Sen adaylarını bekliyorsun. Çok güzel almışım verdiğimizi. Seni oraya alıyoruz, locaya. Efendim şimdi programımıza artık yine son vermek durumundayız. Saatimiz doldu. Fakat ben son vermeden önce bir kez daha size iletişim numaralı, e, kanallarımızın numaralarını vermek istiyorum. T V Bu kırk sekizden, Dijitürk altmış üçten, Desimart doksan ikiden, Teledünya yüz on ikiden, Ve TürkSat iki A'dan bizi izleyebilirsiniz. Facebook nokta com T V M'den, Twitter nokta com T V M'den de sanal alem olarak takip edebilirsiniz. Telefon numaramız ise sıfır iki yüz on iki dokuz yüz doksan beş çift sıfır altmış bir nolu telefonlardan bizi arayabilirsiniz. Yarın biz yine burada olacağız ama siz yine de bir yere ayrılmayın. Çünkü az sonra ana haberimiz sizlerle birlikte olacak efendim. Ve diyoruz ki eşiniz kim olursa olsun evliliğiniz tencere kapak olsun.
Ha ha. Ha ha. Ha ha. Ha ha. Uçak, gemi, tren, bir araba fark etmez. Bu yolu hiç dert etmez. Kalbim, kalbim, küçük ya da büyük, bir bavul hiç fark etmez. Anıları dert etmez. Sildim, sildim. Tam şu anda çıkmalıyım. Sonra belki geç kalırım. Geç kalırım, çok geç kalırım. Tabii şimdi gideceğim tek yer havaalanı. Bana lazım yeni yaşam alanı. Gözünün önünden uçup